Bu video Sorbil'in katkılarıyla hazırlanmıştır. Türkiye ve yine boktan seçim gündemi. Evet, Mayıs 2023 travmasıyla beraber kendini toparlayan seçmenler tekrar bol kampanyaların ve ütopik paraların döndüğü seçim sürecine girmiş oldu. Sokakta yürürken bu kim amına dediğiniz tiplerin türediği bu seçim süreci birçoğunun da pipisinde değil. En azından Evliya Kayaalp için öyle. Zira yine aynı tas aynı hamam. Hem çok affedersiniz belki akrabanız falan çıkar ama bir tezeye yaramayan ve her yere afişini bastıran bu gereksiz tiplerin yaptıkları harcamalarda devlet hazinesinden, yani video izleyen minik dostlarımın cebinden karşılanıyor. Yok birader, cebimdeki yırtık 20 lira hala duruyor diyorsanız lütfen videoya like atıp sonra defolup gidin. Yusuf Kayaalp videosu izlemeye hak etmiyorsunuz. Kusura bakmayın, sert yaptım çünkü YouTuber'lar olarak kılçıksız ödediğimiz %15'lik verginin direkt parti kasalarına gitmesi oldukça zoruma gidiyor. Peki ne kadar alıyorlar da beni deli ettiler? Hazineden düşen aslan payını 2 milyar 658 milyon ile AK Parti alıyorken CHP 1 milyar 892 milyon, MHP 752 milyon, İYİ Parti 722 milyon ve DEM Partisi 658 milyon lira alacak. Yeniden Refah Partisi ise 0,20 puan daha oy alsaydı 209 milyon lira alacaktı. Sonuca baktığımızda ise seçimden dolayı devletin 2024 yılı bütçesinden 5 siyasi partiye yapılacak seçim yardımı, evet yardımı, tamı tamına 6 milyar 682 milyon lirayı bulacak. Ne? Dolar kuruyla bakınca çok fazla para değil mi diyorsunuz? Birader siz de kanala abone olduktan sonra defolup giderseniz çok makbul olacak ha. Neden yine kızdım biliyor musunuz? Gelin sizlerle bu parayla neler yapılabileceğini anlatayım. 6 milyar 682 milyon ile İstanbul depremiyle ilgili önlem alarak 15 binden fazla binayı yenileyebilirsiniz. Ya da boş ver İstanbul'u, Maraş depremiyle mağdur olan halkın evlerini yenileyelim dersek bu parayla yaklaşık 150 bin ailenin evini gıcır gıcır teslim edebilirsiniz. Ama depremzededen bile yıkıldığı konutu yeniden yapmak için parasının yarısını alan devlet aklı bunu idrak eder mi? Size soruyorum dostlarım. Bütün bunlara gerek yok. Zira Esenler'den Bakırköy'e giderken yol üstünde göreceğimiz binlerce reklam afişi parayı harcamanın en iyi yöntemidir. 1990 yapımı Koltuk Belası filminin 53. dakikasında şöyle der. Devletin malı deniz, yemeyen domuzdur. Yani bu kafa yapısı yeni bir şey değil dostlarım. Hatta Atatürk dönemine dahi gidilebilir. Neyse, sistemi eleştiren liseli genç tribini bırakarak 2024 yerel seçimleri üzerine analizlerimize başlayalım. Kilit nokta daha önce de bahsettiğimiz gibi İstanbul. İstanbul'u alan gerçekten de Türkiye'yi alır. Siz daha önce KK'nin alamadığına bakmayın, istisnalar kaideyi bozmaz. Turgut Özal dahi İstanbul'u alan Türkiye'yi alır demiştir. O yüzden yerel seçimlerle ilgili genel yorumlara İstanbul'dan başlayacağız. Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu neredeyse Sırat Köprüsü'nden geçiyor. Eski ablası Meral Akşener'in desteğini kaybetti ve DEM Partisi de kendi adayını çıkardı. Her iki partinin de seçmeni 2019 yılında İmamoğlu'nu tercih etmişti. Ama merak etme Ekrem, seçilmezsen ruhunu kaybetmiş bir CHP var. En kötü onun başına geçersin. Ne de olsa Özgür Özel emaneten oturuyor koltuğa. Kaldıramadın mı koltuktan? O zaman ANAPvari yeni bir parti kurarsın. Her şey Ekrem'in aleyhine gidiyorken AK Parti'nin adayı Murat Kurum oldu. Kurum paslanmış bir isim. Ayrıca Erdoğan abisinin önerilerine de pek kulak asmıyor. Polemik yapmayacağız demesine rağmen laf dalaşına giriyor ve yanlışlıkla arada bir rakibi İmamoğlu'nu övüyor. Bunların dışında Murat Kurum'un çok önemli bir dezavantajı var. O da ekonomik sorunlar ve mülteci meselesi. Bu sorunlar yerel seçimlerde sürpriz yapabilecek Yeniden Refah Partisi ve Zafer Partisi'nin doğmasına sebep oldu. Her iki partinin de seçimdeki varlığı İstanbul özelinde olaya bakacak olursak AK Parti aleyhine. 2023'te Cumhur İttifakı içerisinde Erdoğan'ı destekleyen bir Yeniden Refah Partisi, kızgın, küskün ve mesaj vermek isteyen ama Erdoğan'dan da vazgeçmek istemeyen ekonomik yönden negatif etkilenen muhafazakar seçmen için mükemmel bir alternatif.
Bir önceki genel seçimde kırgın olan bu %13'lük kesim parlamentoda yeniden Refah ve MHP'ye kaydı. Peki MHP'nin oyları nereye kaydı? Ülkede gün geçtikçe artan mülteci karşıtlığı ile de MHP tabanı AK Parti'den ziyade yan çar olarak gördüğü Zafer Partisi'ne yönelebiliyor. Zafer Partisi mülteci meselesi taze kaldığı sürece yükselişini sürdürecektir. 2023 genel seçimlerinde her ne kadar %3 barajını geçemeseler de YRP ve ZP aldıkları oy oranıyla dip dalgaya arkalarını aldılar ve gümbür gümbür geliyorlar. O yüzden seçimin kilit ve sürpriz partileri olmaya da hak kazandılar. Ne? Onlarca parti var ve sen sadece bu iki partiyi mi ön plana çıkarıyorsunuz diyorsunuz sevgili izleyicilerim. Hadi gelin önce diğerlerine bakalım. Sonra bunlara bakarız. İlk başta İYİ Parti'ye bakalım. Meral Akşener'in 2017'de oluşturduğu siyasi oluşum şu an eskisi gibi güven vermiyor. Yani düşünün, Eskişehir'de ateşli bir iktidar muhalifisiniz ve oyunuzu İYİ Parti'ye verip milletvekili çıkardınız. Ama o milletvekili İYİ Parti'den istifa edip AK Parti'ye geçerek başta sizi sonra da partisini dolandırıyor. Sonra İYİ Parti mensupları gelip hangi yüzle sizden oy isteyecekler? İsterlerse sorun var. Suratlarını neyse boşver. Meral'in İYİ Parti'yi getirmek istediği nokta merkez sağa doldurmaktı. Yani partisini DYP, ANAP'vari bir partiye çevirmek istiyordu. Bu Ümit Özdağ gibi milliyetçi kanadı rahatsız etmiş olacak ki parti içerisinde gerginlikler oldu. Zaten Meral Akşener de bu konuda başarılı olamadı. Ayrıca CHP'ye olan tepki oyundan dolayı mevcut durumunu koruyan Meral Mami acaba partinin gün geçtikçe güç kaybettiğini idrak edebildi mi? İşte orası muamma. İdrak edecek seviyeye gelmek istiyorsanız sponsorum Sorbil'e göz atın dostlarım. Ne alaka? Sorbil dünya dillerini kolaylıkla öğrenebileceğiniz fiyatta öğrenci, prensipte akademisyen takılan yerli ve milli kaliteli bir eğitim platformudur. Diğer platformlardan sadece tek eğitim satın alabileceğiniz bir fiyata Sorbil 130'dan fazla eğitime sınırsız erişim sağlar. Sadece yabancı dil değil ha. Yazılım, kariyer ve kişisel gelişimle beraber toplamda 4 kategoride eğitim alacaksınız. Ve bitirdiğiniz her eğitim için CPD üyesi olan Sorbil sizlere karizmatik bir sertifika verecek. Mesela Yusuf Kayaalp gibi harita ve video yapmak istiyorsanız kariyer gelişimindeki menüye bir göz atacaksınız. Böylece belediye başkan adaylarından daha donanımlı bir şekilde hayatınıza devam edebilirsiniz. Tamam, gelelim işin maddi kısmına. Bu güzel platformun aylık ücreti 69.90 ve bu parayla tişört bile alamıyorsunuz. Yıllık ücreti de indirimle 349.90 TL'ye geliyor. Bu parayla belki bir tişört alabilirsiniz ama kasada size verilecek bir Kayaalp koduyla %20 indirim olmayacak. Evet, yanlış duymadınız, siz Kayaalp izleyicilerine özel Sorbil'in yıllık ücreti 280 lira. Ayrıca her ay yeni eklenen eğitimlere de sınırsız erişim sağlayacaksınız. Bir de Sorbil'in sanal zekası Bilye'de aklına gelen her konuda ve her dilde soru sorabilirsin dostum. Haydi kendinizi geliştirmek için açıklama kısmını kontrol edin. Analizlerimize devam edelim. İYİ Parti'den sonra sosyal medyanın da gazıyla Memleket Partisi'ne göz atacak olursak durum hiç de iç açıcı değil arkadaşlar. Zira parti sadece Muharrem İnce'den ibaret olduğu için inanın adaylarının isimlerini bile bilmiyorum. İnce'nin önüne 2023 genel seçimlerinde Zafer Partisi ile birlikte güçlü bir ittifak gelse de o bunu elinin tersiyle iterek tek başına takılmak istemiştir. Akabinde Kurtlar Sofrası'nda iftiralara ve hakaretlere maruz kalan İnce'nin de adaylık ömrü buna yetmedi ve geri çekildi. Şimdi geçmiş geçmişte kaldı biliyorum ama burada bir senaryo oluşturmak istiyorum. 2023 genel seçimlerinde Memleket 0,93, Zafer Partisi de 2,28 oy aldı. Eğer bu iki parti birleşip beraber seçime girseydi en azından bugün %3 barajını kolaylıkla geçmiş olacaklardı. Akabinde ise 2024 yılında hazineden 250 milyona yakın bir ödeme alacaklardı. Böylece Özdağ profilinde IBAN paylaşmayacak, Muharrem İnce de aidatlara zam yapmayacaktı. En azından partiye sıcak para girişi olacaktı. Ama ne yazık ki Muharrem İnce egosuna, Özdağ ise Mansur Yavaş rüzgarına kapılarak bu nimeti elde edemediler.
Muharrem İnce'nin işi artık daha da kötü. Özellikle Özgür Özel'in başa gelmesiyle İnce biraz da olsa hayal kırıklığına uğramıştır. Şimdi DEM Partisi'ne bakacak olursak boşuna onların seçmenlerini ikna etmeye çalışmayın dostlarım. Partinin biat kültürüne yenik düşen insanlarla doludur. Ancak İstanbul'dan önce aday çıkarıp sonra geri çektikten sonra yine aday çıkarmaları çözüm süreci versiyon 2 mi geliyor lan sorularının sorulmasına sebep oldu. Tekrar Yeniden Refah Partisi'ne göz atacak olursak son aylarda hızla teşkilatlanıp seçimlere hazırlanması dikkatleri üzerlerine çekmiştir. 450 binden fazla üyesiyle yakın zamanda MHP'yi ardından İYİ Parti'yi de geride bırakacağı belli olan YRP'nin kamuoyu üzerindeki etkisi de oldukça kuvvetlidir. Hatta 10.000 kişinin katıldığı ve sizce hangi parti beklenenden çok daha fazla oy alıp seçimin sürpriz partisi olacak anketine katılan insanların %32'si Yeniden Refah Partisi demiştir. Yani dostlarım, YRP adında bir coin olsaydı bütün mal varlığımı düşünmeden longa basardım. AK Parti ise CHP'den çok Yeniden Refah Partisi'nden çekiniyor. Zira AK Parti'nin çekirdek tabanı Milli Görüş Hareketi'nden gelme. O yüzden çivi çiviyi söker misali Yeniden Refah'ı destekleyen muhalif kesimler dahi türedi. Saadet Partisi seriden üzgün. İhtiyar bence partiyi kapatma. Seçimlerde sürpriz yapması beklenen partilerin anketinde YRP'den sonra ikinci sırada %17 ile Zafer Partisi var. İlçenizde çok fazla mülteci mi gördünüz? O zaman Zafer sizin için muazzam bir alternatif. Sadece Sinan Soğan, pardon Oğan meselesinden dolayı partinin imajı biraz çizildi ama Özdağ çıkar iki tane daha mülteci yollayacağız der ve konu kapanır. Deva ve Gelecek Partisi'ne bakalım diyeceğim de oy oranları videoma gelen like sayısından daha az dostlarım. Bence nefesimizi tüketmeye gerek yok. İstanbul'dan sonraki en önemli ikinci durağımız olan Ankara'ya da ufak bir bakış atıp toparlayalım. Ankara'da mevcut belediye başkanı Mansur Yavaş hala popüler. Tabi popüler olmasının tek sebebi hiç konuşmuyor olması. Ben işimle gücümle ilgileniyorum triplerine girip mercimek dağıtmaya devam ediyor. AK Parti'nin adı ise mal varlığıyla dikkat çekiyor. Büyük ihtimalle 200 sene önce aynı mallara sahip olsaydı padişahla senedi ittifakı imzalamıştı bile. Ne düşünüyorsun Altınok desek de o mülk Allah'ındır. Bizler emanetçi çıkışıyla malı mülkü önemsemediğini cümle aleme göstermiştir. Bu yerel seçimlerin CHP ve AK Parti açısından önemi çok büyük. AK Parti Genel Başkanı Recep Tayyip Erdoğan 2019 yerel seçimlerinde çizilen imajını düzeltmek için bu benim son seçimim tarzında duyar kasmayı ihmal etmedi. Evet, Ekrem ve Mansur'un kazandığı zafer AK Parti'de derin bir yara halinde duruyor ve Erdoğan bu yaranın artık kapanmasını istiyor. CHP'nin durumu ise AK Parti'den daha kötü. 2023 genel seçimleri son seçim. Artık çare yok tarzındaki söylemler ile muhalif seçmene umut pazarlayan bu kötürüm parti hala liderlik sorunu yaşıyor. Özgür Özel göreve başlar başlamaz DEM Parti'yi başkalarına kaptırmamak için ilke ve omurgasından ödün vermiş, ancak DEM Parti CHP'ye yüzüstü bırakmıştır. Özel içerlemiş olacak ki HDP ve AKP'nin birbirleriyle düşman olduğuna bakmayın. Kamera arkasında can ciğer takılıyorlar tarzında bir açıklama yaparak DEM Partisi'nin AK Parti ile anlaştığı teorilerinin ortaya çıkmasına sebep oldu. Bu seçimlerde gizli veya öyle olduğu düşünülen biri daha var. Kemal Kılıçdaroğlu. Piro Dede ben koltuk sevdalısı değilim dese de kurultayı kaybetmekle beraber oldukça moral kaybı yaşamıştır. Kemal Kılıçdaroğlu destekçisi CHP'liler ise pirolarını tekrar partinin başına getirmek için ellerinden geleni yapıyor. Bunun için de CHP'nin yerel seçimleri kaybedip tekrar kurultaya gitmesi gerekiyor. Rüyalarından ne zaman uyanacaklar bilmiyorum. İşte durum böyle. Millet geçim sıkıntısıyla boğuşuyorken devletin malı deniz yemeyen domuz prensibini benimseyen muhtarından belediye başkanı adayına birçok tip sokaklarda yiyeceği kaymak için o istiyor. Tabi bu sizin için normal olabilir ama asıl sorun hiçbir siyasetçinin sosyoloji bilmemesidir.
Yani yanlarında bulunan onlarca yalaka danışmanlar yüzünden halkın durumunu idrak edemeyen bu tipler ne yazık ki hala başımızda takılıyor. Ve tuhaftır ki onları seçen de biziz. Devran böyle gelmiş böyle gidecek. Bu arada Reşadiye Belediye Başkan adayıyım, oylarınızı bekliyorum.